Gençler, Lord of Minecraft'ın yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok efsane bir bölümde karşınızdayım.
Woohoo!
Arkanıza yaslanın. Çerezinizi, cipsinizi, kolanızı alın veya hiçbir şey almayın. Videoyu bir dikkat izleyin çünkü efsane bir bölüm gelecek arkadaşlar. O kadar güzel bir şey yapacağım ki yani Vampir Craft'ı sevenler var ya, bu bölüme aşık olacak. Çünkü bu bölümde ayin yapıyoruz arkadaşlar. Ya şimdi ailesiyle birlikte izleyenler diyecek ki bu çocuk ne saçmalıyor.
Niye böyle şeyler yapıyoruz peki?
Arkadaşlar kardeşim,
Yani neden normal bir Minecraft oynamak yerine
Büyü Craft oynadığımız için arkadaşlar mantıken ne yapmamız gerekiyor?
<laughs>
Yani büyü, yani Lord of Minecraft arkadaşlar, yani yapabileceğim bir şey yok. O yüzden Lord of Minecraft olduğu için arkadaşlar bu şekilde gideceğiz.
Lord of Minecraft. <laughs>
Emad kardeşim benim. Benim hızlı bir şekilde neye ihtiyacım var biliyor musun? Like'a ihtiyacım var kardeşim benim.
Ya bunu atmıyorlar. Ben çok üzülüyorum ya.
Bana benim üstüme şöyle bir like fırlatsanız arkadaşlar. Ya şu like butonunu kırın. Bunlar, bu seriler ısındırma serisi arkadaşlar. Niye diyeceksiniz abi, niye ısındırması? Ne saçmalıyorsun Buğra abi? Arkadaşlar YouTube'da eğer kanalıma aboneyseniz, bildirimleri açtıysanız topluluk kısmından ben size spoilerları patlattım. Patlatmadım mı Emad kardeşim benim?
Patlattı ve hatta ben o spoilerlara bayıldım yani lütfen. Çok havalı şeylerdi.
Arkadaşlar
Kimseye söylemeyin, bizim aramızda.
çok havalı bir seri geliyor arkadaşlar. Ne serisi geliyor diyeceksiniz. Yani sizin çok sevdiğiniz bir seri ama şimdi gidip bakmayın. Video bitsin öyle gidin. Bakın ben video sonrası size tekrar hatırlatacağım.
<laughs>
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Emad hızlıca sen yatsana. Bir kişi yatınca sabah oluyor kardeşim benim. Arkadaşlar geçen bölümü kaldır onları.
Köylüler.
Yani onlar da iyice buraya yatak belirlediler. Yemin oğlum.
Evet yani koskoca köy var, tamam mı?
Oğlum köy var.
Minecraft yapmış.
Gel. Gel buraya, gel buraya bir saniye, gel bir sen. Elime gel, tamam mı? Seni bundan sonra suya bırakacağım. Git şurada artık ne yapıyorsan yap. Git, git bırak şunları. <laughs> Evimizden uzak ve size oraya mahkum ediyoruz.
Sizi oraya mahkum ediyoruz.
Arkadaşlar video öncesi yapacağımız şey böyle bir baktık. Bir de video öncesi sizin yorumlarınızı bir okudum. O kadar güzel şeyler yazanlar vardı ki hani biliyorum benden seri istiyorsunuz, tek atımlık videoları istemiyorsunuz, farkındayım. Ama şu okulların ben de tatil olmasını bekliyorum. Sizden de bana destek vermenizi bekliyorum. Yani onları da izleyin, geliyor seriler ya. Var ya böyle var ya, deli gibi çalış.
Ya işte serinin kralı bu ya.
Kralı daha...
Bak Lord of Minecraft ya.
Kral daha güzel seriler geliyor arkadaşlar. Diyeceksiniz daha güzel ne? İşte ajan geliyor. Crazy Craft için harika bir ekip olduk. Crazy Craft birinci sezondan daha güzel olacak. Onun garantisini veriyorum size. Yani o kadar ki umarım o...
Hatta artık Crazy Craft 1. sezon bu.
Bu yani diyeceksiniz ki abi hani diyordunuz hep birinci sezon çok güzel, birinci sezon.
<laughs> Yeni başlayacağımız. <laughs>
O kadar yorumlarınızı hep böyle okuyorum. Yorumlarınıza göre kendimi şekillendiriyorum. Sadece birazcık böyle tatili bekliyoruz. Şimdi yapacağım şeyi söylüyorum arkadaşlar. Bir de bizim Leather'ın da şeyi varsa farmı, onun da bir farmını yapıyor.
Leather.
Leather'ın da farmını yapmamız gerekiyor Emad kardeşim.
Deri mi?
Bak şu
Deri farmımız var zaten. Senin bir önceki bölümünde yapmış olduğun muhteşem dönüştürücü.
dönüştürücü var ama fazla şeyimiz kalmadı ki Emad kardeşim benim. Çürük etimiz var mı? Sevgili büyücü dostlarım, Hogwarts'lı dostlarım.
Aha var, al.
Nerede? Nerede? At bakayım.
Al bak bak.
Bak 4 tane arkadaşlar, bak vere vere.
Mis. Bak al, bu da deri. Al bu da deri.
Bakın arkadaşlar burada Emad sen atsana. Hadi gel seni şey yapayım, çekeyim. Al. Arkadaşlar şu enerji sevmiş harika ama şöyle bir şey var.
Tamam.
At Emad'cığım. Ben Emad sen de şunu yani yemin ederim bir halta da yara ya.
<chuckles>
Yemin ediyorum at.
Al hadi al. Hop.
At bir tane daha at kardeşim benim.
Hop.
Helalsin. Arkadaşlar buradaki diğer şeyleri galiba su vermedim diye çiçekler soldu.
Ya.
Bir de yorumlarda çok fazla abi şunlara kemik tozu basarsan. Bak yorumlarda diyorum. İstediğin çiçeklere çıkar. Arkadaşlar çıkmıyor. Test ettik. Vallahi hepsini test ettik, denedik.
Yok ya, evet onu hatta ilk biz kendimiz şey yapmıştık, test etmeye çalışmıştık.
Olmuyor. Kendimiz de test ettik ama olmadı arkadaşlar. Gerçekten olmadı. Emad bir şey diyeceğim. Ha, nerede benim deri şeyim derken bakın topraktan deri üretiyorum ya.
Aa, öyle bir şey mi varmış?
İşte niye onu yaptım anlamadım mı kardeşim beni?
Niye o zaman bunu da erken yapmadın?
Rahatsız, o kadar malzememiz yoktu.
<chuckles>
Geçen bölüm işte şunu yapmakla uğraştık. Arkadaşlar şey yazıyorlar bana. Abi işte videoları kesme falan filan. Bak şu an güzel yorumları ekrana yazıyorum. Yazın. Bir de size şöyle güzel bir haberim var. Neydi onun adı? Eğer benim eskiden ilk YouTube'a başladığım zaman bende böyle bir sürü sizden gelen hediyeler var. Tam böyle dosya dosya. Bir gün onların videosunu çekerim. Bana böyle yaptığınız resimler. Yaz tatilinde şimdi okul döneminde bir şey istemek istemiyorum sizden. Bana yaptığınız Buğra K resimlerini, ekip resimlerini atın Discord'dan veya mail atın veya Instagram'dan atın. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Videolara koyacağım. Yaptığınız bana özel resimleri, bunu hep eskiden beri çok yapmak istediğim bir şeydi.
Hayda.
Şimdi yapacağım. Bu yaz kendimi böyle çok enerjik hissediyorum arkadaşlar. Bu yaz bizim yazımız olacak ya. Çok böyle hazırlık yaptım. Çok şey yaptım. Güzel olacak ama şu an tek bir eksiğimiz daha var Emad. Emad değil mi? Benim yazım. Evet, bu yaz benim yazım arkadaşlar.
Yok yok, yazı olaraktan.
Benim yazım. Ay Allah belanı vermesin.
<laughs>
Arkadaşlar ipe ihtiyacımız var. İpi üretmek için. Aa, white wool.
İpi üretmek için bence örümcek ağ
Beyaz yün varsa diyor. 12 tane var mı? Emad yün bulursak şey yapabiliyormuşuz, adını sen söyle.
var.
Neydi onun adı?
Yün mü? Yün benim bildiğim kadarıyla köyde bayağı bir olması gerekiyor.
Varsa toplayıp getirir misin kardeşim benim? O kadar arkadaşlar ben de o sırada bunlara ikişer tane ne yazık ki koyamıyoruz.
Tabii ki, tabii ki, hemen ben bakayım.
Keşke koysak çok güzel olacak ama buradan göreceğiniz üzere ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu ilk önce cadı setimi tamamlayacağım. Diyeceksin ki Buğra abi ne yapıyorsun?
Hı, cadı seti.
Hemen ben o sırada cadı setini tamamlayacağım size. Sonra çok güzel bir, çok ama çok güzel bir sürprizimiz var. Bir yere gideceğiz. Artık evimiz olacak. Böyle yorumlara şey yazmışlar. İşte abi gidin yer altında kalın falan filan. Bu seride yeraltı yok. Bu seride cadı şehrine gideceğiz arkadaşlar. Aşırı de...
Bu seride maden yok.
Ama yok ama bu seride. Farkındaysan madeni şeyden buluyoruz.
Yani evet, madenden çok arkadaşlar dışarıda duracağız ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Dışarıda duracağız. Çok ya yani ben de gerçekten böyle seriler yapmak istiyorum. Emad yünlerimizi getirdi. Bakın şimdi yeniden büyü aracılığıyla ne yapacağım? Bunu buraya atıyor. Emad gel at. Emad atar mısın kardeşime?
Büyü, büyü, büyü. Tamam, büyü denince hemen ben geliyorum.
Bak şimdi. Bak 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 bak. İzleyin arkadaşlar. At kardeşim.
Hop.
Ya Emad yuh. Gerçekten yuh.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar her like Emad'a bir tokat. Her like bir tokat.
Aa!
Ne geldi lan? Büyülü ip geldi.
Lan!
Oha.
Aa, büyülü ip, evet, manalı.
Manalı ip.
Manalı ip geldi gerçekten.
Şey evet, onu yorumlara yazmışlar. Mana değilmiş, manaymış.
Mana mı?
Mana, evet mana.
Mana mı diyeceğiz?
Evet, çünkü mana deyince anlam anlamına geliyor. Doğru, evet haklılar.
Ha, mana. Mana. Arkadaşlar manamızı aldık. Evet, sen biraz daha oradan çıkarmaya devam et. Ben de o sırada arkadaşlar fazla derimiz oldu. Tamam, deriye ihtiyacım yok da siyah boya ilgili sıkıntısı yaşıyoruz şu anda. Şunları alayım hızlı bir şekilde. Bütün malzemeleri hazırladım arkadaşlar. Cadı setimizi sonunda tamamlıyorum. Aslında cadı değil, büyücü setimi tamamen tamamlıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar, hazırsanız.
Bakayım, bakayım.
Oo, çok yakışıklı olmadım mı?
İşte bu.
Keşke pantolonum da olsaydı, güzel olacaktı. Şimdi bu üstündeki biraz büyük oldu.
<chuckles> Kırmızı pantolon. <chuckles>
Evet, skinimin altını arkadaşlar siyaha boyarım. Şimdi Emad'da yok mu diye soracaksınız. Yok ne yazık ki arkadaşlar. Emad'a Emad demir setle gibi çocuk Emad olarak devam etsin.
Ben bence böyle gayet güzelim yani. Gümüş çocuk Emad.
Şimdi ben bu bölümde yapacağım asıl şey şu arkadaşlar. Her cadının bir neyi vardır arkadaşlar? Süpürgesi vardır değil mi?
Sopası.
Bu süpürge için bize ne lazım biliyor musunuz?
Aa, tamam.
Netherite külçesi lazım. Bir de şu özel bir odun lazım. Bunun için Swamp'a gitmemiz gerekiyor. Bir de benim kanım gerekiyor. Kanımı da almak için şey gerekiyor arkadaşlar. Cilalı karataş. O yüzden bizim bir Nether macerası yapmamız gerekiyor Emad kardeşim benim. Onu da yine mi değil gerçekten, evet, yani yapacak bir şey yok.
Ciddi misin yine mi?
Allah, Emad yine bunlar geldi. Emad şunlar yani abi gece arkadaşlar ha, Emad'ın bakın, Emad'ın özelliği var.
Ya hayır ya abi ya, gece gece niye saldırıyor bunlar bize? Dur troç.
Emad bakın, Emad farklı bir büyü müzik modu kullanıyor.
Hadi hadi hadi, ne oldu, gel hadi gel, nerede?
Ben bir Emad. Allah, Emad beni büyüledi. Emad gel şunu büyüle. Emad şunu büyüle.
Hadi hadi.
Arkadaşlar Emad ve ben ikimiz de çekiyoruz bu seriyi. İkimiz de farklı modlar kullanmaya özen gösteriyoruz. Emad'ın büyü modu farklı. Emad köylüleri öldürme de sak. Bak kaçıyorlar.
Gel hadi gel. Gel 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 gel. Gel hadi.
Emad bak seni
Yeşil dev.
görünce kaçlar kardeşim benim. <laughs> Seni görünce kaç. Emad.
Burada lan burada, şunun tipe bak, buruna bak, kafaya bak.
<laughs> Emad şimdi yapacağımız şeyi hızlıca yapalım. Tamam mı?
Gidelim mi?
Gitmeden önce Netherite için bir gerçekten ben de kafasını kıracağım.
Var ya, bunun kafasını kıracağım. Kafasını kıracağım.
Elmastan yapalım bir tane kazmaya Emad kardeşim. Vein Miner rahat rahat ata ata gideriz. Ben bir tane kendime yaptım. Tamam mı?
Tamam.
Biraz da gold alayım yanıma. Trade atarız orada şeylerle birlikte. Kendim hatta gold'dan bir tane pantolon da yapayım arkadaşlar ki.
Aa mantıklı. Aa bana da yapsana.
Orada bizi sana kask yapayım. Senin kaskın yok gördüğüm kadarıyla. Bizi Nether'da tokat manyağı yapmasınlar. Al kardeşim beni. Hazır mısın? Hazırsan.
Geliyorum.
Evet, portalım kapandı ve kaç XP'm gitti?
Geliyorum. Hadi hadi girelim.
3 XP'm gitmiştir rahat. Çık önümden. Ha, 1 XP gidiyormuş. Gel bakayım kardeşim benim.
Güzel.
Kardeşlerim için, arkadaşlarım için bana çok güzel ateş direnci iksiri verirsiniz siz. Hadi size inanın bak verme.
Allah cezanı versin. Vere vere obsidyen ver.
Galiba bir verme sıkıntısı yaşadı.
Bir ateş direncinizi alırım be. Evet sen... Ya kuarts verdi. Onu ben de toplarım zaten. Oo güzel bot verdi. Ençli meşi.
Bu ne lan?
Ruh hızı verdi. İşte Nether'da en sevmediğim şey ruh kumlarının üzerinde yürümek. Ruh hızı verdiğin için sana gerçekten çok teşekkür ederim. Gerçekten aşırı derecede 25 tane demir parçası.
Ne demek, rica ederim. <chuckles>
<laughs> Evet, siz kes sesinde.
Biz buraya keşke TNT ile gelseydik.
Ateş direnci verdi. Ulan sen adamsın be.
Ne?
Yemin ediyorum istesen başka bir şey verecekmiş ya. Zaten vermesi normal bir ihtimaldi arkadaşlar.
<chuckles>
Gençler Emad ilk Netherite hurdamızı buldu ve bakın.
2 tane.
İki tane mi? Nerede diğeri?
Evet, arka arkaya bak arkasında.
Aa oha, gerçekten şans.
Evet.
Arkadaşlar bakın Emad büyüyle birlikte bizi aydınlatıyor. Görüyor musunuz? Oğlum sen nesin kral kardeşim benim ya.
Abi mükemmelim, süperim, harikayım ya, biliyordum ya.
Sen nesin kardeşim benim? Bak, kırdım nedir hurdalarımızı.
O <chuckles>
Evet aldım şey neydi onun adı. Başarımı aldım. Biraz daha arayalım be Emad kardeşim. Hadi biraz daha.
Tamam, tamam.
Biraz...
Benim için hiç sıkıntı yok çünkü biliyorsun bende ne var?
Kitap var arkadaşlar bakın hatta bak Emad bak kazma kullanmıyor. Emad bir geri dur bir. Dur bir açayım önünü. Şöyle ben seni bir çekeyim görsün arkadaşlar.
Tamam, tamam. Mananın dolması gerekiyor.
Arka ha manasının dolusu manası. Hadi yap bakayım kardeşim.
Mana. Hop.
Bakın kitapla kırıyor görüyorsunuz. Büyüyle kırıyor. Ya sen bak kardeşim bak ben de neyle kırıyorum. Gördün mü?
Kral işte bu.
Ama kazma bitti kardeşim, çok az kaldı.
<chuckles> <chuckles>
Onu da dikkatli kullanmam gerek. Kardeşim benim nesin sen ya? Son aydınlatıcı bükücü müsün? Arkadaşlar benim elmas kazmam bitti.
Ya, süperimdir yani.
Hadi. Hadi kardeşim benim. Hadi benim miner atarak al Emad. 2 saat uğraşma diğerine de.
Tamam.
Diğerine uğraşma kardeşim.
Tamam.
Al bakalım netherite külçelerimizi.
Aa, 3 tane.
Ada. 3 tane mi? Aa evet 5 tane oldu. Çok güzel, devam. Hurdalarımızı ısıttık arkadaşlar. Alıyorum şimdi onları. Emad kardeşim benim bu. Hazır mısın?
Hop.
Bana onu söyle kardeşim beni.
Şöyle bir etrafı bir aydınlatayım ben de. Hazır aydınlık büyüm var.
Şöyle bir kardeşim benim aydınlık büyüm varken şu etrafı biraz daha aydınlatır mısın benim canım kardeşim ya? Bir etraf biraz aydınlansın kardeşim benim.
Tabii ki abim. Hemen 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 hemen.
Tamam, 2 tane arkadaşlar netherite külçemi yaptım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Çok değişik bir şey yapacağım. Hemen göstereyim. Bunu yapabilmemiz için benim kanıma ihtiyacım var. Yani diyor ki süpürge. Bu süpürge diyor senin kanından canından olacak. Onun için de pentagram yapmamızı istiyor. Blood Sigil diye bir şey istiyor. Cilalı Karataş istiyor. Cilalı Karataş'ı sağ olsun bana piglinler kendileri böyle elleriyle böyle beni doyurdular. Ki ben de az önce nereye koydum onları şimdi şuraya. Ama benim bir kova lava ihtiyacım varmış Emad kardeşim benim. Şimdi sen ne yapacaksın?
Bir kova lava mı?
Evet gerçekten bir kova lava.
Ulan lavın kaynağından geliyoruz. Aç portal aç.
Evet bir tane portal açıyorum.
Aç.
Şey yapsana, kova yap. Kova yap, birkaç tane al. Tıkla kardeşim, bir daha tıkla.
Tıkla.
Ya senden büyücü müyücü olmaz.
Açılıyor.
Ver. Ver şunu bana.
Ya açılıyor ama ne yapayım, içine koyulmuyor.
Ver şunu bana kardeşim benim. Şöyle yapsak. Evet koyulmuyor arkadaşlar.
Ha, ne oldu?
Niye?
Kazman var mı? Şunu bir kırsana. Bunun içinde su kaldı diye olmuyor bence.
Tabii ki.
Bana öyle geliyor.
İçindeki malzemeleri al.
Ya önemli değil içindeki malzemeler. Onlardan çok var. Kır. Tamam oğlum, korktum bir anda gelmeyecek diye.
Tamam.
Koy şimdi bir daha onu.
Hop.
Koy. Arkadaşlar bakın koydum.
İşte bu, bak gördün mü?
Şimdi hazırsanız yapacağım şey şu. Şunları şöyle koyuyorum. Ardından redstone'ları koyuyorum. Bakın şimdi bunlar böyle birleşiyorlar.
Oy dönüyor.
Birleşiyorlar.
Hadi.
Bakın ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Pentagram geldi. Ya galiba pentagram.
Bu ne lan böyle Pentagram bu mu?
Yani bu değil aslında, ona benzetmiş.
Biraz küçük sanki.
Evet biraz küçük gibi. Şimdi Emad kardeşim benim, bundan içinden şunu alabilecek miyim? Lafı bence bunu tekrar kır. Arkadaşlar belki de kırılması gerekmiyordur bilmiyorum ama şimdi yapımı biraz zor olduğu için şu pentagramı, yani zor değil.
<laughs> Ya.
Yani uğraştırdı biraz beni. Şimdi yapacağım şey şu. Kır koysana oğlum.
Tamam.
Emad bana kır kır koy.
Baktım da. Hop.
Bak şimdi bunu bunun içine şöyle yerleştiriyoruz. <laughs> Tamam.
Çok güzel gözüküyor. Oh.
Sonra çık, içine giriyorum. İçine girdiği zaman kanım çıkıyor.
Lan.
Ve bak gördün mü? Kanımı aldım. İstersen sen de kendi...
Kanın mı çıktı?
Evet gir içine. Ya bunlar galiba pentagram değil.
Bir dakika, ben de istiyorum. Ben de kan vereceğim. Oh.
Bir tıkla. Hayır bir daha yap. Bir zıpla içinde zıpla.
Nasıl?
Kan geldi mi sana gözüküyor? Ha bak geldi.
Oh!
Oo! Daha fazla kan çıkartabiliyor musun?
Böyleymiş. Zıplaman gerekiyormuş.
Ha, zıpla biraz daha. Biraz daha zıpla.
Al pentagram al içinden.
Ya almama gerek yok. Şişeyle git, sağ tıkla kanını al.
Ha.
Bir gün sana da lazım olur kanı.
Oh.
Shift yaparak al.
Aldım. <laughs>
Başka şeyin yok mu? Neydi onun adı? Ha?
Yok, şişe bu kadar. Bence bu kadar kan yeter ya.
Al al al. Ya yetmez oğlum.
Kansızım zaten ben.
Al şu kanları. Oğlum çıkanları al.
Tamam.
Oğlum ne vuruyor lan? Aa, psikopat yarası. Obo! Bu nasıl bir yarasa?
İşte korona.
Oğlum korona geldi harbi. <laughs> Gel bakayım. Tamam geberdi.
Oğlum çok iğrenç lan.
Aa, gerçekten iğrenç Emad.
Şimdi geberdi.
Emad şey yap, neydi onu? Al kanını al oradan. Boş bırakma.
Aldım aldım bak boş.
Tamam. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey şu. Şunu şuraya alayım, bu bize lazım olacak.
Kan göleti.
Şimdi benim bunu yapabilmem için benim bir tane bir ota ihtiyacım var. Böyle hani büyü yapar cadıca. O ottan onu da şeyde bulacağız. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bataklık biyomuna gideceğiz ve bir tane de ağaç lazım. O ağaç da galiba orada çıkıyor. Gitmeden önce arkadaşlar bakın burada tarlamızı bir toplayayım. Diyeceğim niye tarlayı topluyorsun? Aa, bakın arkadaşlar burada da manayla ilgili bir şey var Emad.
Evet. Hiçbir manası kalmadı.
Allah'tan şeye gitmedi. Evet ya korktum şu sistem gidecek diye. Gençler bakın şimdi. Bunları böyle buraya dolduruyorum. Ama şöyle bir olayımız var. Bakın bunlar büyüdükçe şuraya güç depoluyor. Bakın şu içindeki şey güç. Tabi biz oynayana kadar bu 3 %100 fullenmiş. Bunun ne olduğunu merak ediyorsunuz. Emad'ın videosunu izleyin. Bunu Emad'ın videosunda yaptık arkadaşlar.
Ya ben yaptım.
İnanılmaz, inanılmaz değişik bir daha güzel de bir mod arkadaşlar. Böyle modları kendi aramızda paylaştırıyoruz. Ama şimdi Swamp'a doğru yol alıyoruz. Gençler şimdi siz sürprizle karşınızdayız. Burası görmüş olduğunuz üzere cadı evi. Cadı köyü de var arkadaşlar. Ben bulamadım şimdi cadı köyünü ama bir tane cadı evi bulduk şeyin içinde. Neydi, bataklığın içinde.
Biz cadı köyünde yaşamayı düşünüyoruz. Baksanıza şu evin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz derecede mükemmel değil mi?
Sana bir şey diyeyim mi?
Gençler tüm detaylar mükemmel değil mi ya? Şuraya bakar mısınız? Bir de bunun köyü var. Onu bir göstersem size.
Şu şapkayı çalabilir miyim?
Çalabilirsin, alabilirsin. Keşke yapmasaydım. Öyle değil oğlum. Şuradan sağ tıkla al. Emad baksana tuzak kapılarına. Bak bizim şeyden burada da var. Suyu daha farklı. Aa, dönen bir tane küre var. Oğlum şu küreye bakın.
Lan ne oluyor? Geleceği görüyorum.
Şu şeylere bakın.
Lord Emad oluyor ve dünyaya tamam.
Kaybol. Bakın şurada şeyler var. Neydi onun adı? Otlar var bunun içinde. Ha bak işte bu bizim süpürge yapmak için gereken ot. Onlar burada çıkıyor.
Bu mu?
Ha bir de bizim oduna ihtiyacımız vardı ya arkadaşlar. O odun buradaki odun. Yani şöyle görüntü...
Al, ama hangisi? İki tane odun var. Bak şu da bir odun.
Bak şu görüntüyü bozmadan şunu alırım kardeşim benim.
Bayağı bozmadın abi.
Aa, baya baya bozmadım kardeşim benim.
Yok ettin.
Ama evi kötü bırakmayalım.
O değil mi?
Belki de bu evde yaşayacağız arkadaşlar.
Al.
Bilmiyorum. Yaşayalım mı? Yorumlara yazar mısınız? Sizce bu ev güzel mi? Yani burada mı yaşayalım yoksa köy mü bulalım?
Ben evi beğendim bu arada. Aşırı beğendim.
Bunun köyü var arkadaşlar. Yani böyle aşırı derecede güzel bir köyü var. Şimdi süpürgemi yapabilmek için iki tane netherite hurdası ve buğdaya ihtiyacım var ve ben bütün buğdaylarla ekmek yaptım.
Buğday ben de al. Gel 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 gel.
Var mı? Allah razı olsun.
Gel.
Yemin ediyorum bütün buğdayları.
Bana tarlacı başı Emad derlerdi ya.
Evet, sonunda ne olduğunu sen de biliyorsun. Şimdi arkadaşlar <laughs> direkt bakıyorum. Kanı yukarı koyacağız. Ardından bunu abi dur. Ardından dur kan. Kanı yukarı koyduktan sonra alta şu otu koyacağım.
Bu mu, emin miyiz?
Evet su o. Bu bataklık biyomundayız ya. Minecraft onu öyle gösteriyor.
Tamam.
Şimdi dur hatırlayalım tam olarak, tamam. Nasıl yapıyormuşuz arkadaşlar? Yani korkuyorum. Yakmaktan korkuyorum arkadaşlar. Şimdi yanarsa bir daha netherite'ları da bulamam. Anlatabildim mi demek istediğim şeyi de bulamam.
Evet.
Ve hazırsanız bakın şimdi yeni Nimbus 2000 geliyor mu?
Aha dönüyor. Dönüyor. Dönüyor.
Oo! Geliyor, gelmesini görüyor musun?
Oğlum kırmızı oldu lan.
Kırmızı oldu. Hadi arkadaşlar bakın, görüyor musunuz?
Verdi mi?
Yeni Nimbus 2000 bu.
It's amazing.
Oğlum baksana.
Oo, yan oturuyor bir de.
Yan oturuyorum. Bir dakika. Bir dakika.
Oo, vay.
Bir dakika. Bir dakika. Cadı olarak minecraft oynadı.
Ay beni burada bırakma.
Oğlum şunu...
Beni burada bırakma.
Emad bunun ucuzu var. Ucuz yapımı olan. Ondan yapayım mı sana? Senin videoda yapalım, tamam mı? Bunun ucuzu var. Bu çok basit yapımı.
Tamam ben burada ezik kaldım lan. Gitti adam.
Sen burada biraz ezik kal. Arkadaşlar bakın. Biz serinin ilk bölümünde şey almıştık. Demir bloklar almıştık ya. Burada altın bloklu köy var. Ama bizim neyimiz var? Midas'ın elimiz var. Geçen bölüm yapmıştık. Midas'ın elinden dolayı biz şey yapabiliyoruz.
Midas'ın değil, benim elimden kurtulamayacaksın.
Sınırsızca altın yapabiliyoruz. Bir de şöyle bir şey var gençler diye biliyorum. Şimdi shift'e basarsam acaba aşağı düşer miyiz diye korkuyorum. Yani düşer miyim diye çok merak...
Evet. Lütfen. Lütfen.
Oğlum ben aşağı nasıl ineceğim? Ben aşağı bakıyorum.
Aşağı bak.
Shift'e bas. Ha, kendisi iniyor böyle. Allah kahretsin. Lan!
<laughs>
Bunu bir kullanmayı öğrenmem gerekiyor arkadaşlar. Cadı olarak minecraft oynayabilirsiniz ama Allah kahretsin yine bu oğlum nerede benim şeyim? Gel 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 gel. Kaçır beni.
Gidip uç.
Kaçır beni, kaçır beni oğlum. Oğlum şu aşağı inmeyi bir öğrenebilsem seninle birlikteyken çok güzel olacak. Arkadaşlar bu süpürgeyi upgrade'leyebiliyoruz. Upgrade'lemek derken yani daha fazla özellikler falan filan ekleyebiliyoruz.
Elektrik süpürgesi falan olur.
Hayır ya, öyle bir şey yok tabii ki de. Bakın şimdi şöyle ineceğim. Oğlum indir beni, indir. Bu da beni indirmek istemiyor.
Elektrik süpürgesi olsaydı güzel olurdu bak işte.
Şunu şimdi nasıl elime alacağım? Ha, böyle yaptığım anda alıyorum. Oğlum aynı Harry Potter gibi olmadım mı ya? Böyle elimde şeyimle, Nimbus 2000'imle Quidditch maçına çıkacakmış gibi hissediyorum. Neyse ben videonun sonuna geliyorum.
Onu da yapalım.
Kendinize çok iyi bakın. Bu haftayı da atlatalım. Sınavlarınızı bitirin. Crazy Craft, Ajan Craft ve yeni güzel serilerde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın ve topluluğa bakmayı unutmayın. Topluluk sekmesine. Bay bay. Allah kahretsin.
Bye bye.
Dur lan, dur dur dur. Gitti gitti, süpürge gitti. La la la. Süpürge gel, öldürecekler beni. La, tamam öldürebilirsiniz.
<laughs>